Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Emre Akpınar, Ümraniye Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nde masa tenisi eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Derslerimizde iki grubumuz var. 7-14 yaş grubumuz ve yetişkin grubumuz olmak üzere. Bunlarda da kategorilerimiz var. Başlangıç programlarımız, başlangıç grubumuz, orta seviye grubumuz ve bizim performans grubu diye adlandırdığımız ileri seviye grubumuz var. Başlangıç programımızda katılan öğrencilerimizin masa tenisi eğitimini, temel bilgilerini, teknik bilgilerini öğretmek amaçlı programlar uyguluyoruz. Orta seviyedeki öğrencilerimize de ileri seviyeye ulaştırmak için programlar uyguluyoruz. Onun haricinde performans grubu adı altında topladığımız öğrencilerimizde de bunlara da hem bireysel hem kulüp bazında hem de milli takıma oyuncu yetiştirmek ve kendilerini bu konuda ilerletmeleri için çeşitli programlar dahilinde derslerimize devam ediyoruz. 7-14 yaş grubunda 40 öğrencim var. Yetişkin grubunda da 15 tane öğrencim var. Yani masa tenisi de yüzme ve basketbolla beraber yani insan vücudunun bütün kaslarını aynı anda çalıştıran özel sporlardan biridir. Fakat ülkemizde masa tenisine hem rağbet olarak da hem reklamı da çok yapılmadığından çok fazla bir rağbet olmuyor. Bunun için özellikle yeni başlangıç masa tenisine başlayan öğrencilerimize öncelikle bu sporu tanıtıp sevdirmek. İlk amacımız bu.
Ondan sonra temel bilgilere ve eğitimlerine devam ediyoruz. Bu arz talep meselesi tabii ki. Yani biz bunların gerekli reklamlarını, gerekli bilgilendirmelerini yaptıktan sonra Ümraniye'de çok bayağı bir rağbet oldu. Yani öğrenci sayımız neredeyse 5'e katladı diyebilirim. Yani çok hevesli çocuklarımız da var, çok yetenekli insanlarımız da var. Buradan kısa sürede özel turnuvalara katılıp derece alan öğrencilerimiz bile mevcut. Zaten sporun amacı öncelikle kendi bireysel sağlığımız için çok önemli. Bu yüzden herkese, tüm Ümraniye'de oturan vatandaşlarımızı spor yapmaya çağırıyoruz. Biz de burada elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her branşımızda branş hocalarımızla beraber tüm halkımızı davet ediyoruz ve bekliyoruz.